Havada bozdu. Ben eve gideyim artık.
Dur gitme. Teklifimi düşündün mü?
Ne teklifi?
Arkadaşlık etmek için teklif etmiştim ya.
Ne olmuş etmişsen?
Hani cevabın varsa düşünürüm dedim bir süre, o sürede bitti.
Düşündüm, ne olmuş yani?
Menfi mi müsbet mi?
Müspet.
Doğru mu diyorsun?
Ne yani? Kabul etmese miydim?
Yok canım, iyi etmişsin.
Yalnız bir şartım var.
Nedir şartın?
Öyle elimi tutmanı falan istemem. Dokunmak falan da yok.
Yok canım, dokunmam ben sana. Arada gezeriz beraber.
Tamam. Tamam o zaman.
Yani oldu mu? Kabul ettin mi şimdi? Ben seni bırakmam ki. Hem de ömür boyu bırakmam ben seni. Sen bırakır mısın?
Ben seni niye bırakacakmışım ki?
Yemin iç o zaman.
Niye sen bana güvenmiyor musun?
Yok canım, güveniyorum.
Tamam. Yemin. Ama sen de iç.
Yemin. Benim de adım Memed Ali ise ömür boyu bırakmam ben seni.
Ben de. Memed Ali, neredesin? Bütün gün seni aradım.
Balıktaydım, hayırdır?
Müjdemi isterim.
Meraklandım şimdi bak. Ne oldu?
Kazanmışım. Kazanmışım. Üniversiteyi kazanmışım.
İyi. Hadi hayırlı olsun o zaman.
Sevinmedin galiba.
Yok canım, sevinmem mi? O kadar da çalıştın.
Fena mı işte? Okumuş karın olacak.
İyi işte canım. Gel o zaman bir sarılayım sana. Ha?
Yok öyle sarılmak olmaz. Bir gören olur. En iyisi ben seni sarılmış farz edeyim. Olur mu?
Sen öyle farz et.
Memed Ali neredesin sen?
Buradayım işte.
Laf oyunu yapma bana. Apaçık kaçıyorsun benden.
Yok canım, nereden çıkartıyorsun? Sezon açıldı, ava çıktım 3 gün işte.
O kadar haber yolladım sana.
Gelemedik işte.
Üniversiteye gidiyorum diye böyle yapıyorsun değil mi?
Kendimi alıştırıyorum.
Ne?
Sensiz kalmaya. Giderken beni de götüreceksin çünkü. İçimde seninle beraber gidecek. Bense burada boş boş kalacağım. O yüzden kendimi alıştırıyorum işte.
Hani söz vermiştik hep beraber olacağız diye.
O sözü ben ömrüm boyu tutarım. Yüreğime saplanmış bir kurşunsun sen. Ömür boyu acıtacaksın içimi.
Gitme dersen gitmem.
Demem gülüm. Diyemem.
Çantana koydum. Yersin tamam mı kızım? Ay benim kızım ya dellere mi gidiyor şimdi?
Tamam Arife, uzatma. Ölüme gitmiyor ya bu. Okumaya gidiyor kız.
Akşam kestane karası başlayacak. Dikkatli olun ha.
Bartın'da kamyona kadar bırakıp döneceğim zaten.
Kestane karası ne baba?
Fırtına kızım. Her sene bu zaman çıkar. En büyük fırtına. Hadi binelim kızım, hadi.
Hadi git.
Bırakmam.
Hüseyin! De git lan! Sorunun sırası değil.
Vallahi de billahi de bırakmam. Diyetini ver.
Ne diyeti Hüseyin?
Diyetini vermezsen geçirmem işte.
Al.
Hadi kızım hadi.
Zehra gitme! Gitme gülüm! Gitme! Zehra gitme! Gitme gülüm! Gitme! Zehra! Gitme, değişirsin oralarda.